Van'ın Gevaş ilçesine bağlı Abalı Kayak Mahallesi'ndeki Abalı Kayak Merkezi 3 yıldır yeterli kar kalınlığına ulaşamadığı için açılamıyordu. Kayak merkezi geçtiğimiz günlerde kar kalınlığının istenilen seviyede olmasıyla sezonunu açtı. Abalı Mahallesi'ndeki kayak tesisleri hafta sonu kayak severlerin akınına uğradı.
Van'ın Gevaş ilçesine bağlı Abalı Mahallesi'ndeki kayak tesisleri hafta sonu kayakseverlerin akınına uğradı. 3 yıldır yeterli kar kalınlığına ulaşamadığı için açılamayan Abalı Kayak Merkezi, geçtiğimiz günlerde kar kalınlığının istenilen seviyede olmasıyla sezonu açtı.
Biz daha önce bölgemizde, havzamızda ilk önce açan illerden biriydik. Maalesef 3 yıldır yapamamıştık ama son bir haftadır 40-50 santim kalınlığında karımızın yağmasıyla pistimiz hazır hale geldi. Şu anda bir haftadır sporcularımız ve halkımız buradan faydalanıyor. İnşallah önümüzdeki dönemlerde de kar yağışımızla beraber bu sezonu da bu şekilde atlatmış oluruz. Tamamen bir kayak kültürü, yani ilimizde ve yakın illerimizdeki ve ilçelerimizdeki vatandaşlarımızda bir kış sporu kültürü oluşmuş durumda. Talebimiz çok fazla. Bunlar da buradan faydalanıyor. Burada iki tane tesisimiz var. Biri teleski, biri telesiyej olmak üzere hizmet vermektedirler. Hem hafta içi hem hafta sonu olmakla beraber tesisimiz akşam saatlerine kadar açık ve hizmetlerine devam ediyor.
Her yaştan sporcu ve ailelerinin ilgi gösterdiği kayak merkezinde büyükler doyasıya kayarken küçük çocuklar ise kızaklarla eğlendi.
Kaymaya çalışıyorum.
İlk defa mı yapıyorsun?
Evet.
Peki kaymayı çok seviyor musun?
Hı hı.
Nasıl, burasını beğendin mi?
Evet, çok güzel. Çünkü dışarı çıkıp karla oynayabiliyoruz. Kaymayı çok sevdiğim için kış mevsiminde çok seviyorum.
İlk defa kaymaya geldik. Şırnak'tan geliyoruz. İlk deneyimimiz, bakalım şu an kayıyorum.
Hafta sonunu değerlendirmek isteyen vatandaşlardan kimi çocuklarını kızaklarla kaydırırken bazıları da eğitmenlerden kayak yapmanın püf noktalarını öğrendi.
Valla şöyle kayak kaymayı öğreniyoruz ama daha tam öğrenemedik galiba ya baya.
İlk deneyimim.
İlk deneyimim ya ben. Bilmiyorum, <laughs> kaymayı bilmiyorum. Şırnak'tan.
Şırnak'tan geldin.
Evet.
Peki nasıl buldunuz Abalı Kayak Tesisini?
Ya burası bayağı güzel aslında ya. Sevdim ben burayı. Daha önce başka yerde de gittim ama hani beklediğimden daha güzel çıktı aslında.